Herkese merhaba arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz uzakta tutayım. Bugün Lego yapacağız. Pisa Kulesi. Ay diyemedim. Lego yapacağız. Pisa Kulesi. Şimdi burada Lego yazmıyor ama kendisi Lego. Zaten burada görüyorsunuz. Lego'nun başka bir markası. Neyse arkadaşlar, bunu yapacağız. Başka zamanda gerçek Lego'dan, başka zaman başka Lego, başka. Neyse arkadaşlar, çok konuştum. Şimdi yavaştan açmaya geçeceğim. Bu arada siz de like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Eğer abone olup bildirim açarsanız atacağım videodan her zaman haberdar olabilirsiniz. Şimdi açmaya başlıyorum kutuyu. Evet arkadaşlar, zaten kaç parçaymış bakalım. Arkadaşlar artı 6 yaş üstü arkadaşlar. 1334 parça. 1334 parça arkadaşlar. Neyse, açmaya devam edelim. Açacağız. Evet, açmaya başlayalım arkadaşlar. Açılmıyor. Açamadık bir türlü. Neyse. Kaslı kollarımla açtım. Şimdi buradan görünüyor mu bilmiyorum. Ah. Oha, içeride paket var. Çok değişik. Çok. Evet. Aa! Ha! Evet. Yerde düşmemiş. Nasıl yapacağız biz bunu? İncecik kitap. Evet. <laughs> Kitap da küçücükmüş.
Neyse arkadaşlar. Ben yapım aşamasına geçtim. Görmüş olduğunuz gibi çıkan parçalar bunlar. O kadar şey nasıl yap? Şimdi yapmaya devam edeceğim. Hadi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, yarısına geldik. Burada hala parçalar var, görüyorsunuz. Şöyle Pisa kulemizin yarısına geldik. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şurada kapısı var. Şöyle. Sonra içinde hiçbir şey yok. Böyle yapmaya devam ediyorum. Dur. Evet arkadaşlar, Lego setimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi bitirdik. Arkadaşlar, Lego seti bu şekilde. Gördüğünüz gibi yukarıda bir bayrak var. Ve görmüş olduğunuz gibi binanın içinde hiçbir şey yok. Pisa kulemizi tamamladık. Şurada da bir şey yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hani güzel bir set oldu. Ben beğendim. Yani çok güzel. Burada da diğer Legolarım var. Neyse, setimiz bu şekildeydi. Güle güle.